Rüyada volkan görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı bir şekilde yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada volkan görmek. Bu rüya değişim, yenilenme ve güzel olaylar yaşamayı işaret eder. Rüya sahibi, doğru kararlar alarak ve isabetli adımlar atarak hayatında olumlu gelişmeler yaşayacak ve hayal ettiği hedeflere daha da yaklaşacaktır. Bu rüya, aynı zamanda hayır getirecek kişilerle karşılaşmanın ve mutlu bir döneme girmenin habercisidir. Rüyada Volkan ismine sahip birini görmek, genellikle güç, enerji ve yenilenme temalarını işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin çevresinde güçlü bir destekleyici veya ilham kaynağı bulacağını işaret eder. Ayrıca, kişinin hayatında önemli bir değişim veya dönüşüm sürecine gireceğini ve bu süreçte cesaretini toplayarak hedeflerine ulaşma isteğini ifade eder. Volkan ismi, dinamik ve etkileyici bir kişiliği temsil ettiği için, rüya sahibinin de benzer bir enerjiye sahip olacağına ve çevresindeki insanlarla olumlu bir etkileşim içinde olacağına delalet eder. Rüyada volkan lavı görmek. Rüyayı gören kişinin isteksiz ve umutsuz olarak bir işe gireceğine ve işin kendi lehine sonuçlanacağına dair en ufak bir ümit kırıntısı taşımadığı halde sürpriz bir şekilde bu işten yana hayır göreceğine ve yüzünün güleceğine işaret eder. Rüyada volkan patlaması. Bu rüyada müjdeli haberlere delalet eder. Geçim sıkıntısının bitmesi, maddi imkanların artması, hayatın ve işlerin kolaylaşması anlamına gelir. Rüya sahibinin beklentilerinin gerçekleşeceğine, işinde de istediği başarıyı yakalayacağına ve kariyerinde zirveye çıkacağına işaret eder. Rüyada yanardağ görmek, rüya sahibi açısından sabır taşması olarak yorumlanıyor. Rüya sahibinin sabrı taşmış ve aile içerisinde büyük sıkıntılar ortaya çıkacaktır. Bir kişi rüyasında sönmüş bir yanardağ görüyorsa, o kişi bastırılmış bir hastalık ya da zor bir durumu gizliyor demektir. Rüyada krater görmek. Rüyayı gören kişinin itibar ve mevki sahibi olacağına, insanların karşısında saygıyla eğileceği ve onların sevgisine nail olacağı kadar büyük ve güzel işler yapacağına, böylelikle sadece makamının değil, gelirinin de artacağına ve dünya malından yana dilediği ve hayal ettiği kadarına sahip olacağına delalet eder. Rüyada gayzer görmek. Rüya sahibinin varlıklı ve iş sahibi olan bir kişi sayesinde işe kavuşacağına, onun ön ayak olması sayesinde ekmek sahibi olacağına ve sabit olacak gelir elde edeceğine tabir edilir. Rüyada fay hattı görmek. Başarıya giden yollar üzerindeki engellere ya da kişilere yorulur. Kişinin mutsuz olmasına neden olan bazı kimselerin ve bir takım olayların varlığını işaret eder.